Bu derste karakteri nasıl çift zıplatabiliriz bunlardan bahsetmek istiyorum. E, şu an karakterimiz sadece bir kere zıplayabiliyor. Fakat e, çeşitli bazı platform oyunlarında bir kere zıpladıktan sonra ardından bir kere daha zıplayabiliyor. Bunu nasıl yapacağız bunu göreceğiz. Bunun için Visual Studio'ya geçiyorum. E, yapmak istediğim şu. Yani bir tane sayaç oluşturacağım. Zıplama sayaç diye. E, bir kere zıpladığımızda bir artacak, bir olacak. İki kere zıpladığımızda, ikinci kez tıkladığımızda yani tuşa iki olacak. iki olduğunda ise bir daha çalışmasın diyeceğiz. Sıfırlansın diyeceğiz sayaç. Bu için bir sayaç oluşturuyorum. Integer türünde bir sayaç olacak. İsmini zıpla sayaç koyuyorum. Yani her zıpladığımızda bir artsın diyorum. Bu için zıpla sayaç artı artı diyorum. E, bir artır demek oluyordu hatırlarsanız. Yani her zıpladığımızda şu an bir arttıracak. E, fakat ben iki olduğunda durdursun istiyorum. Bunun için yeni bir if daha oluşturuyorum. If zıpla sayaç eşit olursa ikiye üçe eşit eşittir iki diyorum. Yani zıpla sayaç iki olduğunda şu zıplama false olsun diyorum. Bunu kesip şuraya yapıştırıyorum. Ve zıpla sayaç da sıfır eşit olsun diyorum. Bütün zıpla sayaç eşittir sıfır diyorum. Nokta virgül koydum. E, ve ardından e, şu koşulda zıpla sayaç ikiden küçük olduğunda sadece gerçekleşsin demek istiyorum. Bunun için de e, ve demem gerekiyor. İki tane ve işareti koyuyorum. Ve zıpla sayaç küçüktür iki yazıyorum. Zıplama doğru olduğunda ve zıpla sayaç ikiden küçük olduğunda gerçekleşecektir. Kaydettim ve Unity'ye geçiyorum. Açıyorum oyunu. Şimdi bir kere zıplada. Evet. Çalışıyor. Bir kere zıpladığımızda bir tane daha zıplama hakkımız oluyor ve zıplayabiliyor. Fakat biraz fazla zıplıyor. O yüzden zıplama gücünü düşürmek istiyorum. Koda tekrar dönüyorum. dört yüzü üç yüz yapabiliriz. Kaydı tekrardan dönüyorum. Evet, daha iyi oldu. Ve bu ders bu kadar da sonraki derste görüşürüz.